Hepinize merhaba arkadaşlar. Abaci kanalına hoş geldiniz. Minecraft Survival oynuyoruz. Bölüm 3'ü çekiyorum. Bildiğiniz gibi evim kaybolmuştu. Çok özenerek yaptığım evim. Şimdi yeni eve başlayacağım. Şöyle ben geziniyordum. Dümdüz bir yer buldum. Buraya dedim yerleşeyim. İlk baş bir şu koyunlarımızı öldürelim. Gece olmaya başlamış zaten. Öldür. Hı, tamam. Yatak için var zaten yünümüz. Bunları bir tane daha öldürdüm mü tamam. Bunlar da kalsın, belki ileride çiftlik yaparım. Gel buraya. Hı, şimdi birazcık ağaç keselim. Hı, hadi. Arkadaşlar sizin sınavlarınız başladı mı bilmiyorum ama bizim bu hafta başlayacak. Bir de okullar seçimler araya girdiği için tatil olacak 5 gün. Bu yüzden çok mutluyum. Sizi bilmiyorum ama herhalde mutlu olmayan yoktur gibime geliyor. <clears throat> Çok ağaç kesmemize gerek yok. Onun gibi büyük bir ev yapmayacağım zaten. Nerede ağaç? Heh. Tamam. Şunu da kes. Hı, tamam. 10 tane ağaç şimdilik yeter. Zaten bu 40 tane olacak. Şöyle şuraya kurulu vereyim ben. Hı. Eski evimiz su kıyısındaydı ama bunda su yok. Aslında minimap moduyla çekecektim videoyu. Ama onu kaybettiğim için çekmedim. Onunla çekseydim iyi olurdu. Ne yapalım artık olmadı. Ama bir bölüme ayarlamaya çalışacağım minimap'i. Hayır. Kazmalık yaptım. Hı. Pikachu kendine gel. Heh. Bu yağmur var ya, bu yağmur. Her şeyi donduruyor. Bizim burada da yağmur yağıyor. Götüm dondu vallahi okuldan gelirken. Hı. Şunu da şöyle yap. Allah'ım bu ev ne böyle? Balıkçı mıyız biz? Balıkçı kulübemiz var artık. Hı. Şimdi.
Şöyle şunları koy. Zaten bitti. Hop. Birazcık daha ağaç keselim. Çok açık. Acık. Meşe ağaçlarımızı keselim. Hı. Hadi. Neden donuyor bu ya? Hı, tamam. Bu arada telefonumun markası General Mobile 4G. Yani modeliyle beraber. Ben 700 liraya aldım, 699. Şu an 650 TL'ymiş. Size öneririm. İyi bir telefon. Ama konumuz bu değil. Yine 40 tane oldu. Hı. Koş koş koş, eve koş. Koş anam koş, yağmur yağıyor. Kaçın donacak. Koş. Hı, tamam. Geldik. Lan lan. Hı. Şimdi çatı iyi inşaatçılığına başlayalım. Biz küçükken çatı yaptığımız için. Biz küçükken çatı yapardık. Hı, tamam geldi. Hı. Kulübe kulübe yaşasın kulübe. Kulübe kulübe kulübe. Ne kadar da şirin bir kulübemiz var. İleride büyütürüz. Aa, yağmur doğdu. Doğdu değil, durdu. <laughs> Ha, yağmur doğdu. Aklıma bir şey geldi, öyle yapacağım. Hı. Crafting table yap. Tablo yap, tablo. Hı, yatağımızı yap. Yatağımızı koy şuraya. Hı. Bir şey deneyeceğim. Fail yedim ya. Çıkar diye düşündüm. Aman çık şundan olacak. Hı. Şunu yapacaktım. Deneyelim be, olmazsa değiştiririz. Bence güzel duracak gibi. İçimde bir his var.
Lan gel içeri. Gelin bakayım sizi de keseyim. Hı. Seni de kesecektim ha. Kesmeyeceğim diye bir şeyden düşünme. Ha ha. Hı. Şimdi çatımızı tamamlamaya başlayalım. Hı. Hı. Ha, bitti. İyi oldu ya. Bence güzel oldu. Size bilmem ama ben beğendim. Beğenmediyseniz yorumlara yorumlayabilirsiniz. Hı. Has. Ben de oldu sandım. Hı. Artacak ya iki tanesi ya. Yazık. Onu da şöyle raf gibi yapalım bari. Ev biraz dekoratif olsun. Hı. Tamam. Dekoratif ev. Hı. Daha 7 dakika olmuş. Kapı da yapamıyoruz. <laughs> Allah bilir şimdi şey de yapamam. Baltada. Biraz ağaç keseyim. Geleyim. Baltamı yapayım. Sonra yeniden ağaç keseyim. Haydi. Hadi Pikachu. Kes şunu. Hemen şimdi balta yapmaya gidiyorum. Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş. Ne kadar da minik kulübem var. Lan kapısını bulamadım ya. Hı. Baltamızı yap. Şimdi git ağaç kes. Tamam mı? Buraya da bir tane ağaç ek belki çıkar. Hı, tamam. Ağaçlar sizi kesmek zorundayım dostlar. Hadi. 8, 9, 10, 11. 11. de geldi. Tamam. Biraz daha keselim. Ya şunu böyle yürürken, otları keserken bir ara baltam bittiydi ya. Ama bitiyor tahtalar. Çabuk bitiyor öyle keserken otları. Hı.
Kes. Çokuna da gerek yok ama bizim şu ağacı da bitirelim yeter şimdilik. Gidebiliriz. Yeah. Kırılacak birazdan zaten. Görebiliyorsunuzdur baltanın canını. Bitecek birazdan. Bitti de. Allah! Karnım aç benim. Umarım tavuk vardır. Kes kes kes. Lan donma. Hayvan da yok mübarek. Hızlı da koşamıyorum. Tavuk tavuk tavuk. Tavuk biliyor musun aga? Dün askerdeyim. Sen altta yatıyorsun, ben üstte. Hırsızlar gelmiş. Şeye, bizim mekana. Demişler ki alttakini yapmışlar yapmışlar. Sonra demiş ki uyanıp sabah uyanınca tavuk. Aga demiş, benim belim çok ağrıyor, yer değişelim. Ben de demişim ki tamam. Yer değişmişiz. Sonra hırsızlar o gün yine gelmiş. Üstte demişler ki alttakini çok yaptık, biraz da üsttekini yapalım demişler. Üsttekini yine yapmışlar. Çok efsane. Aa. Çiğ tavuk mu yiyeceğim ben? Ha, çiğ tavuk mu? Yemeyeceğim, bana ne? Sabah uyanayım, fırın yapayım kendime. Hı, tamam. Fırıncık. Aa, kazma da yapayım. Kazma yapmadan olmaz. Jingle bell, jingle bell. Hı, tamam. 2015'te bitecek be, vay be. Çok çabuk geçti. Hı. Hı, tamam. Olacak bu iş. Hadi. Kes. Bir 8-10 tane, 9-10 tane topla yetecek bize. Hı, tamam. Hadi. Hadi. Hadi be kardeşim. Arkadaşlar gerçekten hızlı bir ilerleme var kanalımızda. 41 abone olduk. Hepinize teşekkür ederim ayrıyetten. Mutluyum. Ama gerçekten mutluyum. Yani benim bir Abaci ASF diye bir kanalım var. Yani bu da böyle de bundan önce tabletimde açtığım bir kanaldı. O kanal, ay dur bir gir. O zaman Mobizen yüklenmiyordu tabletime. O zaman video çekemiyordum ama çok YouTuber olmak istediğim için öyle bir canavar falan videoları attım. Öyle oldu işte.
Hı, tamam, at bir tanesini. Tabii onu pişirmez Allah bilir ama. Oha, pişirecek lan. Uzun gitti biraz. Şu ağzımı açmayalım. Hı. Bir 10 tane koyacağım. Ha, taş kömürü de yapabilirdim. Kaç dakika olmuş? 12. 15. dakikada bitiririm videoyu. Hı. Biraz ava çıkalım. Ha, chest'imizi de açalım bir. Chest. Lan. Dolma yapma. Hı. Bir 41 taneyi koy. Kapıları da koy. Bunu da koy. Şunu da koy. Bunları da koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Ha, Steam varsa alayım onları. Aynen şey yapacağım. Çünkü bir tane taş kılıç yapayım. Ay, taş kazma. Bir tane de taş kılıç, tamam. Geri kalanlarını koy. Şşt, bakın bakayım bana. Abiciğinizi görüyorsunuz mu? Şşt, bakın lan. Ha, karşıda su var. Hayır, yapmayacağım bunu. Heh. Oo, göl var sanırım burada. Şey, balıkçılık da yaparız ya ileride. Balıkçı kulübemiz var zaten. Hiç hayvan yok mudur bu dünyada ya? Bu ne? Açlıktan öleceğim. Koşama ha. Acıktım. Evimi kaybetmeden lütfen. İkinci evim bu zaten yaptım. Ha, bu arada tohumları da topluyorum. Domuz. Reuben. Arkadaşlar, Google Play Store'a Minecraft Story Mode gelmiş. Çok sevindim. APK'yı indirdim ama tabii ki çalışmadı. Onun videosunu çekemeyeceğim. Tamam, acı, acı dünya. Ha, tamam. Burada başka tavuk var mı? Tavuk. Tavuk. Sana diyorum. Şuraya bir gitsem mi gitmesem mi? Yok, gitmeyeyim şimdilik. Kaybolurum yine ya Allah'ım. Bu Minecraft'ta zaten hep kaybolurum ben. Oha, baraj mı yapmışlar lan oraya? Baraj gibi duruyor burası. Hemen delelim, su gelsin. Hı. Buradan bunu. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Hayır. Suyu buluşturduk. Hı, şunu da şöyle. Hayır. Hayır.
Lanet. Hayır, ha tamam. Bunu da şöyle oraya koy. Tamam. Yeah. Barajı da bozmuş bulunmaktayız. Tavukçuk, ne yapıyorsun ya? Kanka, geçen gün askerdeyim. Oo, bizim evin altında bir şeyler görüyorum. Burada ben hep bir şey bulurdum. Böyle yerlerde kömür. Abi şunu yapmayı çok seviyorum ya. Dur bakalım olacak mı? Lan. Ha, yok olmadı. Üst üstten tuzak gibi oluyor ya, onlar aniden düşüveriyor. En sevdiğim şey. Arkadaşlar evime gideyim. Videoyu burada bitirelim. Hı, koş koş koş. Koyun cancağız. Hı, gir içeri. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı ve videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi seyirler. La durduramadım.